Evet. Şu anda canlıdayız. Şöyle yayın öncesi bir takım teknik aksaklıklar yaşadım arkadaşlar. Yayını başlattığımı zannettim. Başlamamış ama şu an evet gözüküyor. Alper Altun YouTube kanalına hoş geldiniz. 21.30'da bugün sizlerle birlikte olmak istedim. Biraz daha geç vakitte, artık havalar daha geç kararıyor. Bugün de TGRT Haber'de 23'te bültenim var. O yüzden rahat rahat şöyle bir gündemi değerlendirelim istedim arkadaşlar. Bakan Soylu'nun açıklamaları bugün çok konuştu. TGRT Haber ekranlarında öğle vakitlerinde canlı yayındaydı. Yaklaşık 2 saat sürdü yayın ve ağırlıklı olarak sığınmacılar, mülteciler, göçmenler, yabancılar son zamanlarda çokça konuştuğumuz bu mesele üzerine açıklamalar yaptı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Hatta bu açıklamalarından sonra bugün Twitter'dan videolarında yoğun olarak paylaşıldığını görüyoruz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da Bakan Soylu'nun sözlerini üzerine aldı ve dedi ki yarın saat sabah 11'de, öğleden önce 11'de İçişleri Bakanlığı'nın önüne silahsız tek başıma geliyorum. Ve erkeksen sen de gel dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya ağır ifadeler kullandı. Her ne kadar kendisinin de ifadesiyle hakaret içermese de bakalım yarın saat 11'de İçişleri Bakanlığı önünde neler olacak? Biz arkadaşlarla biraz sohbet ettik. Bu yayın öncesi bizim tahminimiz Bakan Soylu arkadaşlar oraya gelmez ya da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da İçişleri Bakanlığı'nın önüne sokulmaz. Polisler geniş güvenlik önlemleri alır şeklinde yorumlar var. Bakalım göreceğiz sabah 11'de neler olacak. Peki Ümit Özdağ bu kadar sinirlendiren sözler neydi? Bakan Soylu'nun açıklamaları, sığınmacılarla ilgili sözleri nasıldı? Hemen onları aktarmaya başlayayım. Sonrasında da kısaca gündemde neler olup bitti ona da değineceğiz arkadaşlar. Şimdi bugünkü TGRT Haber'deki canlı yayınında şunları söyledi sığınmacılarla ilgili Bakan Soylu. Dünya tarihinin önemli göçlerinden birini hep birlikte yaşıyoruz. Afganistan'daki göçün sebebi biz miyiz? Biz değiliz. Suriye iç savaşını biz başlatmadık. Ya Lübnan ya Orta Asya, İnsanlar iç savaş varsa, yoksulluk varsa, eğer bir taraftan sağlığa, eğitime, suya, gıdaya erişemiyorsa bu insanlar ne yapacaklar? Nasıl bir hayat tanzim edecekler? Bunları Türkiye'nin hukuk sistemlerini hadsiz şekilde eleştiren Amerika Birleşik Devletleri yaptı. Kimlerin kimlerin operasyon çocuğu olduğunu, elemanı olduğunu hepsini çözdük. Dışarıdan da uğraşılıyor ama içeriden de büyük gayret sarf ediliyor. 2023'te seçim var. Siyasi partilerin ne yapması lazım? Bu durumu dejenere etmeleri lazım. 2019'da dejenere ettiler. Belediyelerin bir kısmını kazandılar. Peki göç konusunda ne yaptılar? 2023 seçimleri geldi. AK Parti'yi, Cumhur İttifakı'nı zora düşürecek bir pozitif katkı ortaya koymayacak. Göndereceğiz, insanlar ölürse ölsün diyecek. Hadi Halep'e gönder de göreyim. Şu anda Esad diyor ki gelsin. Kim gidiyor? Herkes canından korkuyor. Şu anda orada demokratik kıyım var. Biz neredeyiz? Nereye gönderecekler? Hadi göndersinler. İnsanlar neden çadırda dursun? İnsanlar neden paketlerine ihtiyaç duysun? Yardım paketlerine, gıda paketlerine ihtiyaç duysunlar. Bundan 2,5 yıl önce İdlib'e gittiğimde orada kendime gelemedim. Hala kendime gelemedim. Yetim çocukları var. Oturduğunuz masalarda babaları yok, kiminin annesi yok. O insanlar çadırda yokluk içinde yaşıyor diyor. Sığınmacıların genel olarak farklı ülkelerdeki durumlarını ve Türkiye'ye geliş sebeplerini veya dünyanın farklı ülkelerine gidiş sebeplerini bu sözlerle anlatıyor. Kimin operasyon çocuğu olduğunu çözdük ifadesine özellikle Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çok sinirlenmiş. O da bunun karşılığında cevap verirken de yarın saat 11'de görüşelim diyor. İçişleri Bakanlığı'nın önünde Bakan Soylu'ya çağrıda bulunuyor. Ve tabii ki bir takım verileri de paylaştı Bakan Soylu bugünkü canlı yayında yaptığı açıklamalarda. Dediğim gibi 2 saate yakın sürdü bu canlı yayın ve ağırlıklı olarak bu konuları konuştu. Bu insanlar buraya çifte telli oynamaya gelmiyor. Bu insanlar oradan kaçmışlar. Biz bunlarla aynı milletin insanlarıydık. 711 kişinin denizde cesedini almışız. Bu insanlar nereye gitmek istiyor? Avrupa'ya gitmek istiyor. Savaştan, yoksulluktan ve öldürülmekten kaçıyor. Ve bir başka konuya da değinmiş. 1 milyon insan gidince isyan edecekler diyor. Fabrikanda Suriyeliyi çalıştır, sömür, sigortasını yaptırma, sonra ayak ayak üstüne at. Ne olacak bu Suriyelilerin hali de? 1 milyon insan gidecek. Kim isyan edecek biliyor musun? O iş sahipleri diyor. Böyle bir açıklaması da var Bakan Soylu'nun. 1 milyon insan gidecek diye bir projeden de bahsediyor. Ve devam ediyor. Biz Suriye'deki iç savaşa sırtımızı dönemezdik. 2011'den beri Türkiye bir göç politikası oluşturdu. Bu dezenformasyonlardan bıktık. İstanbul'da toplam şu anda 500 bin kayıtlı Suriyeli var. İstanbul'da diğer rakam ikametli ve yabancı. Yani bunda öğrenciler de var, yabancı firmalarda çalışanlar da var. Bunda mülteci olarak uluslararası korumada gelenler var. Böyle bir rakam yok. Valiliğin açıklamasında ikametliler de var. Özbekistanlı, Ukraynalı da, Alman da, İrlandalı da var. Valiliğin dünkü açıklamasından bahsediyor. Valiliğin açıklamasına göre İstanbul'da ikamet eden yabancı sayısı 1.305.307 kişi.
Bu yabancıların 500 bini Suriyeli, İstanbul'da ikamet edenler. Zaten Bakan Soylu bugünkü açıklamasında dedi ki biz İstanbul'a Suriyeli'yi uzun zamandır almıyoruz şeklinde ve açıklama da yaptı ve Türkiye'de 3 milyon 600 binden fazla, hatta şöyle Türkiye'de 3 milyon 760 binin üzerinde Suriyeli kesinlikle söz konusu değil demiş. İkamet izniyle kalan yabancılar 1 milyon 417 bin, uluslararası korumada 320 bin kişi var. Bunun 4 milyon 100 bini mülteci diyebileceğimiz yabancı var. Türkiye'de 3 milyon 760 binin üzerinde Suriyeli kesinlikle söz konusu değildir. 122 bin kişiyi pasife aldık. 2 yıldır pasifte. Onlara Türkiye'nin hiçbir yerinde rastlamadık. Biz son 5 yılda 323 bin kişiyi kendi ülkelerine deport ettik. Biz son 5 yılda 323 bin kişiyi kendi ülkelerine deport ettik. Kaçak Türkiye'ye girmiş, bir kısmı sınırlardan giriyor ama Almanya'ya da Sırbistan'a da giriyor. Gönüllü geri gönderme 500 bin Suriye'ye gönderdik ve 641 bin 487 kişi de denizlerden ve karadan Avrupa'ya geçti. Bunlar tespit ettiklerimiz, edemediklerimiz de var. Son 5 yılda 1,5 milyon kişi Türkiye'den ayrıldı. Son 5 yılda 1,5 milyon kişi Türkiye'den ayrıldı diyor Bakan Soylu. Sığınmacılarla ilgili açıklamasına dediğim gibi bu 2 saatlik canlı yayında yoğun olarak değiniyor. Son birkaç cümlesini daha aktarayım, sonra diğer gündem maddelerine geçeceğim. Bizim şu anda 80'in üzerinde de eğitim verdiğimiz dairemiz var. Siber Suçlarla Mücadele Dairesi. Bu film bir edepsizliktir, yalandır. Sosyal medya üzerinden toplumu tahrik etmeye çalışan, direkt hükümeti hedef alan bir saldırıyla karşı karşıya. Saldırıyı yapanların %41.54 bot hesap, makine yani diğer isimli olup sahte hesaplar %58.46 bir kamuoyu oluşturup bot hesaplarla bunu sağlamak. İstiklal Caddesi'nde kıyamet kopuyor. Yılbaşı görüntüsü bizim vatandaşımız Sessiz İstila diye bir film. Bu filmde birlikte Suriyeliler Türkiye'yi istila edecek ve biz yaşamayacak hale geleceğiz algısını ortaya koymaya çalışıyorlar. Bunların insanlıkla falan alakası yok. Hayvandan aşağı deniyor. Bunlar böyle tipler. Bizim dışımızda 4 milyon 100 bin sığınmacı var. Burada meseleleri yalan üzerinden değerlendirip insanları birbirine kırdırmaya yönelik hayvandan aşağı pozisyon alınmaz ki ada vapuru görüntüsü, ada vapurunda Afgan istilası diye lanse etmişler. İnsanlık sıfatından çıkmış olanlarla karşı karşıyayız. Lübnan'da çekilen görüntülerin Türkiye diye servis edilmesi diye tepki gösteriyor bu görüntülere de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. 1 milyon kişinin gönderileceğini yakında bir projeyle Suriye'nin kuzeyinde 13 ayrı bölgede onlar için yine Batı ülkelerinden Avrupa'dan gelecek fonlarla yapılacak konutlardan bahsediyor. Avrupa Birliği Türkiye'nin göçmen deposu olmasını istiyor diye de bir açıklaması var. Bunun gibi pek çok açıklama. İdlib'de yaptığımız briket evlerin hepsi bağış açıklamasında da bulunmuş ki ben de gitmiştim, daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Pek çok sivil toplum kuruluşunun bağışlarıyla gerçekleştiriliyor. 50 bini teslim edildi, tamamlandı. 100 bin hedef, 100 bin briket ev, 1 milyon gönüllü geri dönüş projesi hakkında da yine açıklamaları var. Bakan Soylu'nun hız sınırının artırılacağını söylüyor. Özellikle Kuzey Marmara Otoyolu'nda, Ankara-Niğde Otoyolu'nda ve İstanbul-İzmir Otoyolu'nda hız sınırı 120'den 140'a çıkarılıyor Temmuz ayı itibarıyla şeklinde bir açıklama yaptı. Yani 140 üzerinden %10 eklendiğinde 154'ü geçtiğinde saatteki hız ceza kesilecek güncellenen rakamlara göre böyle açıklamaları vardı. Bugün çokça konuşuldu. Pek çok web sitesinde, haber kanallarında Bakan Soylu'nun açıklamalarını gördük. Arkadaşlar şöyle bir yandan diğer kontrollerimi de yapayım. Evet. Peki başka neler vardı, neler konuşuldu bugün, onlara da değineceğiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar. Macron'la görüştü Cumhurbaşkanı Erdoğan, az önce bir telefon görüşmesi yaptı. Hem yeni Cumhurbaşkanlığının seçimden zaferle çıkmasını kutladı, hem de Ukrayna-Rusya savaşı başta olmak üzere bölgesel meseleleri ve Türkiye-Fransa ilişkilerini değerlendirdi iki lider. Otogaz fiyatlarında indirim var bu gece itibariyle. Motorine de 32 kuruşluk bir zam var. Bunu da söylemiş olalım hızlıca. Bunun dışında yine hızlı hızlı gidecek olursak Asiye'nin katili yakalandı. Esenler'de başından vuruldu. 19 yaşındaki Asiye takıntılı birisi tarafından, 25 yaşındaydı o da, sokak ortasında başından vurularak öldürüldü ve kısa süre içerisinde de yakalandı. 16 ayrı sabıkası var. Vallahi bu kadar çok sabıkası olan kişilerin sokakta dolaşamaması lazım bence. Maalesef sonrasında diğer suçları, 5 ayrı suçtan 16 sabıka, ama sonunda katil de oldu. Bu potansiyeli taşıyan bir suçluydu ve bir genç kızın canını aldı. Otoyollarda hız sınırından bahsetmiştik. Hava sıcaklıkları artacak. Hangi gün itibariyle serin ve yağışlı hava ne zaman bitiyor? Hafta başı itibariyle arkadaşlar daha güzel havaları göreceğiz inşallah. Meteorolojiden böyle bir haber var. Bunun dışında bir gemi kaptanı, Türk gemi kaptanı 2,5 gün boyunca Avustralya'dan Vietnam'a giderken 17 yıllık kaptan 40 yaşında Bali açıklarında, Endonezya'nın Bali adası açıklarında gemide bulunamıyor, kayboluyor, düştüğü anlaşılıyor ve 2,5 günden biraz daha fazla, neredeyse 3 gün, 66 saat boyunca suda kalıyor ve şu anda da tedavisi devam ediyor. Durumu iyi. Böyle güzel bir haber var. Sonunda bulundu. Küçük çocukları varmış. Eşinin paylaşımları son derece duygusaldı. Yalvarırcasına yardım istiyordu ve sonunda bulundu Türk kaptan. Ukrayna'dan açıklama var arkadaşlar. İki bölgede karşı saldırıya geçtik diyorlar. Artık Ukrayna savunmadan taarruz aşamasına geçmiş durumda. Özellikle Harkov yine o doğudaki bir başka şehirde taarruza geçti Ukrayna askerleri. Bunun dışında Mariupol'deki çelik fabrikası Rusya'nın kontrolü altına girdi. Oradaki direniş devam ediyordu. Rusya'dan böyle bir açıklama var. Ukrayna ile ilgili son gelişmeler bunlar. Thodex duruşması kripto davasında ifadeler alınmaya başlandı. İlk duruşma gerçekleştirildi. Faruk Fatih Özer sanırım kurucusu, sahibi. Firarda kırmızı bültenle aranıyor. Abisinin savunması Thodex ailesi ve Özer ailesi asıl mağdur olan şeklinde. Kız kardeşi ya da ablası sanırım ön muhasebeci olarak şirkette çalışıyormuş. Benim hesabımdaki 125 milyon liradan haberim yoktu. Kardeşime güvendik, hesaplarımızı ona verdik, kimliklerimizi, pasaportlarımızı, o bir takım işlemler yapıyordu şeklinde bir savunması oldu. 40 bin yıla kadar hapis cezasından bahsediliyor. Ama Özer ailesinden de böyle açıklamalar var. Asıl mağdur biziz şeklinde. Bakalım dava nasıl sonuçlanacak? Daha yeni başladı. Uzunca bir süre devam eder gibi gözüküyor. Bunun dışında yine gündemden aktaracağım Amerika Birleşik Devletleri'ni hortum vurdu arkadaşlar. 10 bini aşkın ev elektriksiz. Amerika'da Güney eyaletinde hortumlar var. Büyük hasara neden oluyorlar. Oklahoma'da ve Teksas'ta dün gece meydana geldi bu hortumlar. Yerleşim yerlerinde özellikle önemli hasara yol açtılar. Aşırı yağış, fırtınadan oluşan ani seller nedeniyle de bazı otobanlar trafiğe kapatılmış. 10 bini aşkın hanede elektriksiz kalmış Oklahoma'da ve Teksas'ta. Bu arada bu görüntüleri de tabii ki en yeni, en sıcak haberleri, görüntüleri saat 23'te başlayacak TGRT Haber bültenimde de izleyebileceksiniz. İhracatta güzel bir haber var. Rekor kırıldı aylık bazda. Bununla ilgili açıklamalar yapıldı. Ekonomiden son dönemde, son aylarda maalesef kötü haberler var. Hatta bir tanesi bugün yine enflasyon oranı açıklandı. Nisan ayı enflasyonu belli oldu. %69,97 yıllık bazda bakıldığında inanılmaz. %70 diyebiliriz. Çok net bir şekilde enflasyon artmaya devam ediyor. Çok büyük bir ihtimalle yıl sonu enflasyonu Merkez Bankası tarafından bence bir kez daha revize edilir. En son %23'lerden 44'lere yanlış hatırlamıyorsam çıkarmışlardı. Bakalım 2022 sonunda enflasyonda kaçı göreceğiz? Nisan ayında rekor kırıldı dediğim gibi. En çok fiyat artışı soğanda olmuş.
Onun dışında ihracatta da rekor var. Bu da tam tersine olumlu bir gelişme. 23 milyar 364 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirilmiş. Yaklaşık işte 23-24 milyar dolarlık bir aylık bazda ve yılın aynı ayına göre bir seneki öncekine göre %25'lik yine yaklaşık bir artış var ve bir rekor bu aynı zamanda ama cari açıkta da çok ciddi artış olmuş. İthalatın etkisiyle %98 oranında artışla 6,1 milyar dolara yükselmiş cari açıkta arkadaşlar, bunu da söylemiş olalım. İhracat %25 artarken ithalat %98 artmış. Enflasyonda durum böyle. Başka şöyle hızlıca değineceğim başka neler var diye sizlerle paylaşabileceğim günün önemli haberleri. Pekin'de ciddi vaka artışları var. Önlemler sıkılaştırılmış. Şangay'a her an dönebilir. Bazı bölgelerde pek çok noktada toplu ulaşım, metro istasyonları, otobüs duraklarının olduğu yerler toplu ulaşıma kapatılmış. O bölgelerde yaşayanlar evden çalışacak denilmiş. Böyle kararlar alınıyor ama henüz tam anlamıyla büyük bir karantina Pekin'de başlamadı ama her an başlayabilir. Omikron'a bağlı alt varyantlarla ilgili böyle kararlar alınıyor Çin'in başkenti Pekin'de, Beijing'de. Bunun dışında <clears throat> şöyle bir hızlıca bakmaya devam edeyim. Amber Heard, Johnny Depp davası neredeyse Ukrayna-Rusya savaşı kadar konuşulmaya devam ediyor. Amber Heard'ın gözyaşları vardı bugünkü davada. Ben bu adama aşıktım diyor. Ama 50 milyon dolar da Johnny Depp karalama davası açtı. Bakıldığı zaman biraz Johnny Depp'in lehine ilerliyor dava. Tom Cruise yeniden 35 sene önceki filmin bir yenisiyle Top Gun'la, bu kez Top Gun Maverick'in premieriyle Hollywood'da, Kaliforniya'da konuşuldu. Ve premiere bir helikopterle, kendisinin kullandığı bir helikopterle indi. Çok havalı bir iniş oldu kırmızı halıya. Tom Cruise'un 58 yaşında olmuş o da. Bakalım, Top Gun gerçekten çok iyi bir filmdi. İzlediğimi hatırlıyorum ben, 35 yıl geçmiş üzerinden. Top Gun Maverick yenisi herhalde o da çok güzel olur diye tahmin ediyorum. Fransa'da Emmanuel Macron'un partisinde bir kadın milletvekili 500 dolara iç çamaşırı almış ve bunu parlamentoya fatura etmiş. Onlara ödetmiş, yani devlete ödetmiş. Toplamda 2000 dolarlık bir alışverişi, iç çamaşırı alışverişini ve sonrasında da istifa etmek zorunda kaldı. Fransızlar şu anda bunu konuşuyorlar.
Ve daha pek çok haber var tabii ki. Onlara da değineceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Saatler dediğim gibi 23'ü gösterdiğinde TGRT Haber ekranlarında ben Alper Altun tekrar karşınızda olacağım. Onun dışında yarın akşam da yine bu saatlerde YouTube kanalımda, aynı zamanda LinkedIn'den, Twitch'ten, Facebook'tan yayınlarımı sürdürüyorum. Podcast'lerden de, Apple Podcast'ten, Google Podcast'ten, Spotify'dan, buralardan da kanallarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta biraz vitesi yükselteceğiz. Konuklu yayınlarımıza tekrar Ramazan sonrası başlayacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Herkese güzel bir akşam diliyorum.